Şimdi birkaç ilan yapıyoruz. O da nedir? Dergide, bu Lalegül dergimizde efendim sayfa itibariyle de söyleyelim. Bunda o yok herhalde. Bu eski şeydi ya. Ben sonra şey yaptım onu. Öbür dergide var. Uydu frekansı, yani Lalegül FM'in uydudan hangi frekanstan bulunacağı ve ulaşılacağı. Yani ne diyorum size? Bu tabi var. Bunu sayfa koymamışım ona.
Sayfa 39 hocam.
39. sayfada denk geliyor. Yani Amerika'dan, Rusya'dan, dünyanın her yerinden Lalegül dinlenebilir. Fakat dinleyen de var ama maalesef bazıları hala bu uydu frekansına uyanmadılar. Onun için bizim bura çekmiyor diyor. Ya mübarek, nasıl çeksin Japonya ya? Allah Allah! Daha ulusal bile değiliz yani. Ulusal da olsak uluslararası nasıl olacağız? Yani Kanada'dan çekmiyor. <laughs> Kanada'dan niye çeksin? Uydu var. Çekiyor işte. Ne yapacaksın? Uydu frekansını bulacaksın, ayarlayacaksın. Ben yaşlıyım, görmüyorum. Teknolojiden anlamıyorum. Ya çoluğum var, çocuğum var, gelenim var, gidenim var. Allah için, din için, ilim için, bu kadar sohbeti dinlemek için değmez mi yani? Birkaç dakikada ilgilen yani. Mübarek adam, bu kadar da gevşeklik olmaz ki ya. Frekansı bulamadım diyor. Ya neyini bulamadın kardeşim? Hazine değil ki bu ya. Kazı yapmıyorsun ki bunu. Adamı çağıracaksın, adama bulduracaksın. Şu frekansı bul diyeceksin adama ya. 1 lira 5 lira da açlık verirsin. Ne yapalım? Çoluğun çocuğun bulmuyorsa yabancı bir adama buldur. Lale Gül'ün frekansı cennetin frekansıdır. Cennetin. Ne kadar sohbet var? Ayet, hadis, ilim, irfan hepsi evinize doluyor, kalbinize doluyor ya. Lale Gül Efendi varken başka ne dinleyeceksin sen ya? Sohbet doldu ve mübarek daha da artırıyoruz. Sohbet saatleri dergide yazıldı. Lale Gül dergisinde sohbet saati, yani benim 5-6 tane günde var. İşte haftanın muhtelif saatlerindeki sohbetlerin saatleri, diğer hoca efendiler tek tek isimleri ve saatleri hepsini bu dergide hani aklımızda kalmıyor diyenler için takvim gibi efendim dergiden bulabilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz. Cübbeliahmethoca.tv internet adresine tüm sohbetler yükleniyor. Biraz sabırlı olalım ama yüklenmeye başlandı. Siz de fark ediyorsanız yüklendi. Artık cübbeliahmethoca.tv inşallah faaliyete geçmiştir. Daha da faal olacaktır. Bundan evvel bu işin ekmeğini yiyenler, faydalanıp da hizmet etmeyenler, bu ümmetten faydalandıkları halde bu ümmete hizmet etmeyenler başımızdan bela olmaktan defolmuşlardır. Şimdi bundan sonra hizmet eden, Allah rızası için hareket eden insanlar bu işlerle ilgileniyorlar. Allah onları da nazardan muhafaza etsin.
Efendim bize de ulaşmak hususunda bir haber göndermek, bir televizyon projesiyle ilgili bir fikir vermek, destek olmak, efendim diğer hizmetler konusunda bilgi almak, bilgi vermek, paylaşmak, istişare yapmak gibi ciddi konularda bize ulaşmak isteyenlerin de Facebook sayfamıza yönelmeleri ve orayla iletişim kurmalarını rica ediyorum. Facebook sayfamız 222 bine ulaşmış. Allah Teala nazardan muhafaza etsin, sayılarını ziyade etsin. Amin. Kısa sohbetler paylaşılıyor Facebook'ta. Facebook'un adı Cübbeli Ahmet Hoca.
Evet.
Cübbeli Ahmet Hoca olarak Facebook'taki şeyimiz Cübbeli Ahmet Hoca olarak belirlenmiştir. Resmiyet kesbetmiştir. Burada yani Cübbeli Ahmet Hoca.tv'de büyük sohbetler, uzun sohbetler, bir saatlik, 2 saatlik geniş sohbetler atılıyor. Canlı yayınlar. Bak şu anda bile bildiğim kadarıyla görüntülü veriyoruz Cübbeli Ahmet Hoca.tv'den. Ne zaman atacağız?
Yarın sabah.
Bu sohbeti.
Yarın sabah.
Yarın sabah inşallah bu akşam yaptığım sohbetin görüntüsü mesela Cübbeli Ahmet Hoca.tv'ye atılacak. Bundan sonra devamlı sohbetler en kısa şekilde, kısa zaman diliminde atılacaktır. Facebook sayfasından da bu sohbetlerin içinden çıkarılan nükteler, yani gençlerimizi yormayacak, onları usandırmayacak şekilde nükteler, latifeler paylaşılacak. Facebook'ta Cübbeli Ahmet Hoca sayfasını çok kişiye tanıtalım Allah için. Cübbeli Ahmet Hoca Facebook'taki sayfa, yani ilgililerine, meraklılarına, gençlere ulaştıralım, tanıtalım. Bizim arkadaşlar da gayret edecekler. İbrahim Soydan Erdem kardeşimiz orayla ilgileniyor. Facebook'un da başında duruyor. Cübbeli Ahmet Hoca.tv'nin de başında duruyor. Artık bundan sonra bu hizmetleri görecektir. Allah Teala kendisini nazardan muhafaza etsin. Siz de başka yerlere yönelmeyelim. Yani 40 kişiyle muhatap olmayalım. Herkes hocanın yakınıyım, şuyum, buyum diye site açan çok oluyor. Bu işte istismarlar da olma tehlikesi görüyorum. Bundan dolayıdır ki benim şu anda bana direkt haber ulaştıracak, benimle muhatap olacak ve bana efendim sizin bir tebliğinizi, sunumunuzu arz edecek, beni bilgilendirecek site Cübbeli Ahmet Hoca'dır Facebook sayfası olarak ve Cübbeli Ahmet Hoca.tv'dir ama iletişim ekseri Facebook sayfasından olur. İbrahim Soydan kardeşimizle de bu şekilde mesajlaşıp görüşen Facebook sayfasından irtibat kuranların da dolayısıyla bizimle irtibatı olmuş olacaktır. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya, istişarelere çalışacağız. YouTube'da hesabımız şu anda yoktur. YouTube'da hesabımız olmadığından imkanı olanlar bizim kendi sitemizden sohbetlerimizi izlesinler ki diğer kafir kurumlara, kuruluşlara veyahut da arka plandaki güçlere ne yapmayalım? Boşuna kazandırmayalım.
Cübbeli Ahmet Hoca.tv'den sohbetlerin, uzun uzun sohbetler atılacak. Bundan sonra yüzlerce daha sohbet atılacak. İnşallah yüzlerce. Geçmiş sohbetlerin hemen arşivlenip onlar atılacak yakın zamanda. Cübbeli Ahmet Hoca.tv'yi bırakmayalım. Devamlı sohbet. İnşallah radyodaki bazı programlar da orada görüntülü yapılacağını. O imkan var değil mi şu anda? Orada.
Önümüzdeki haftalara var hocam.
Önümüzdeki haftalarda mesela Fatih Kalender Hoca diyelim fıkıh dersi veriyor radyoda. İnşallah o Cübbeli Ahmet Hoca.tv'den görüntülü olarak o dersi verecek. Kemal Arkun abimiz tarih dersi verirken görüntülü olarak verecek. Yani bir nevi internet televizyonuna geçiş projemiz vardır ve başlayacaktır. Kısa zamanda altyapısı oluşmaktadır. Desteklerinizi bekliyoruz, dualarınızı bekliyoruz. İlginizi, alakanızı artırmanızı rica ediyoruz. Allah için, ehli sünnet için, din için hizmet edenlere efendim maddi manevi destek olmanızı istirham ediyoruz. Bu itibarla Lale Gül dergisine çok destek olalım. Lale Gül FM'e destek olalım. Reklam vesaire hizmetler açısından. Ta ki bu kurumlar size daha çok hizmet edebilsinler ve biz de yaşadığımız sürece size çok daha sohbetler miras olarak gençlerimize, çoluk çocuğumuza da bırakabilelim diye efendim duyuruda bulunuyorum. Ve yine tekrar ediyorum. Beyzade yayınlarıyla ve Arifan yayınlarıyla bütün irtibatım bitmiştir, tükenmiştir. Aylardır da irtibatım mevcut değildir. Kendilerine fes çekmişimdir. Matbaalara da duyurduk, duyuruyoruz tekrar tekrar. Bizden izinsiz asla hiçbir yer efendim kitap basamaz. Hukuk dışı olur. Kendileri hakkında suç duyurusu yaparız. Arifan yayınlarının Beyzade'nin hiçbir alakası ve ilişkisi kalmadığını bu noktadan bizim adımıza arananlar uyanık olmaları gerektiğini, kimsenin lafına sözüne aldanmamaları gerektiğini, bizim buradan duyurduğumuz canlı yayında şu anda konuştuğum konuları her yere duyurmanız gerektiğini, Allah için kimsenin, hiçbir Müslümanın istismar edilmemesi için gayret etmemiz gerektiğini ve bizim kitaplarımızın Cübbeli Ahmet Hoca Yayıncılık tarafından çok yakında sizlerin hizmetine sunulacağını tebliğ ediyorum. Allah-u Teala bu enkazı da kaldırmayı kolayca nasip eylesin. Kaçıncı bela oldu başımıza, çok insanlar yüzünden ne zararlar gördük. Bunların şerrinden muhafaza olmayı ve tertemiz yeni bir başlangıçla, yeni bir sayfa açarak, yeni bir dergi, yeni yayıncılık, yeni kuruluşlarla efendim sizlere hizmette bizleri daim eylesin. Amin diyen dilleri nar cehennemden azat eylesin. Amin.